Olacak. İnsanlar endişe yaşarlar, karamsarlık yaşarlar, güvensizlik yaşarlar, huzursuzluk yaşarlar, kaygı yaşarlar. Bunları hayatların bir köşesinde bir dağ haline getirmiş de olabilirler. O kadar şeyi biriktirdin. Arka planda bunlar var. Peki bu arkanda biriktirdiğin dağ ne işe yarıyor? Bunlar benim işime yaramıyorsa ben bunlarla niye bu kadar ilgileniyorum? Sonra şikayet ediyorum. Ben endişeliyim, ben güvensizim, benim özgüven problemim var, ben kaygılıyım, ben mutsuzum, ben karamsarım. Değiştir. Bunlar senin geleceğin için, kariyerin için, hayatın için, evliliğin için, çoluğun için, çocuğun için, ülken için, vatanın için hiçbir şeye fayda sağlamıyorsa silkelen bunların hepsini bir köşeye at. O dağ orada kalsın. O dağın içerisine girip onların içini karıştırmanın, o çöplüğün içerisinde yuvarlanmanın ne faydası var sana? O çöplükten çık, her şeyi bir kenara süpür ve hayatına devam et, yeniden başla.